Sevgili arkadaşlar merhaba, Kantin Akademi kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi dört ORTAÖĞRETİM K P S S'nin tarih soru ve çözümleriyle karşınızdayız. Tabii ki de sınava giren arkadaşlarımız çoktan soruların cevaplarını bulmuşlardır. Kendilerince bir puan hesabı yapmışlardır. Ama eğer yanlışlarını görmek isteyen ve bundan sonraki süreçte sınava girecek arkadaşlarımız için rehber bir videomuzu çekelim dedik. Hadi gelin zaman kaybetmeden başlayalım. Şimdi birinci soruda İlk Türk Devleti ile ilgili bir soru. Hükümdarın eşlerinin yönetimde etkili olduğunu kanıt olarak gösterilmez demiş. Gösterilmez. Kurultaya katılan arasından yer alması. Evet, kurultay çünkü o dönemde bir e, yönetim organıdır. Hani bizdeki şu anki meclis gibi. Farklı zamanlarda elçileri kabul etmesi kesinlikle. Hakan sefere gittiğinde naip olarak görev alması, yani onun ondan sonraki yetkili onun adına karar verebilen kişi anlamına gelir. Hakan'dan ayrı saraylarının bulunması. E bu da yine ama devlet yönetiminin ikili yapının benimsenmesi. Yani ülkenin kuzey batı, kuzey doğu, e işte ne bileyim doğu batı, kuzey güney şeklinde ikili sistemle yönetilmesi bunun e, hükümdar eşlerinin yönetimde yer aldığını kanıt olarak gösterilmez. O yüzden cevabımız Edirne olacak arkadaşlar. Devam. İkinci soruya geldik. Anadolu'da Moğol hakimiyeti sonrasında kurulan, hani bin iki yüz kırk üç yılından sonra kurulan bazı bir sürü beylikler var. Karesioğulları'nın beyliğinin e, bulunduğu yer neresi olacak? Balıkesir. Yani Adıyaman şıkkımız olacak arkadaşlar. Hatırlarsanız hatta Osmanlı Devleti'nin ilk aldığı beyliklerden bir tanesidir. Denizcilik faaliyetlerinin gelişmesi için öyle bir e, yerde, konumda yer aldıkları için doğru cevabımız Adana, yani Balıkesir olacaktır. Üçe geldik. Osmanlı Devleti'nin hem kuruluşunda hem Büyük Selçuklu Devleti'nin hem kuruluşunda hem de yıkılışında önemli rolü olan bir Türk boyunu soruyor. Bunda cevabı Oğuzlar olacaktır arkadaşlar. Çünkü Oğuzlar zaten e, Tuğrul Beyler, Çağrı Beyler Oğuzların Kınık boyundan oldukları için bu Selçuklu Devleti'nin kuruluşunda çok önemli bir yere sahiptir zaten. Ve yıkılışında da birkaç yüzyıl sonra Orta Asya'dan göç eden diğer Oğuz boylarının, Oğuz beylerinin Selçuklu'nun çeşitli bölgelerinde çıkardıkları isyanlar sonucunda Selçuklu Devleti'nin yıkılışında da önemli bir etkiye sahiptir maalesef. O yüzden doğru cevabımız e, Bayburt, yani B şıkkı, Oğuzlar şıkkı olacaktır. Dördüncü soruya devam ediyoruz arkadaşlar. Burada da Halil İnanç'ın e, Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemiyle ilgili bazı cümlelerinde yer vermiş. Demiş ki bunlardan hareketle hangilerine ulaşılabilir? Şimdi yukarıda birinci şıkkıdan başlayalım. Diyor ki Osmanlı Beyliği'nin kuruluşuna dair kaynaklar sonraki yüzyıllarda yazılmıştır. Biz bunu anlayabilir miyiz? Evet. Niye? Çünkü on beşinci yüzyılda yazılan ilk Osmanlı kaynakları. E Osmanlı Devleti bin iki yüz doksan dokuz bazı kitaplara göre bin üç yüz iki yılında kurulmuştur. Ama on beşinci yüzyılda ilk tarih kaynakları yazıldığına göre bire ulaşabiliriz. Yani bir doğru. Bu şıklarımız gitti. Devam ediyoruz. Osmanlı Beyliği'nin kuruluş hakkında kaynaklarda çelişkiler vardır. Evet.
Rivayetler belirsizdir. Yanlış hatıralar içermektedir. Bu da bizi doğrular. iki de var. Bunu gönderdik. üçe bakacağız. Osmanlı Devleti'nin kuruluşuna dair bilgiler efsanelerden ibarettir. Böyle bir genelleme yapamayız. Yukarıda bununla ulaşamayız. O yüzden cevabımız bir ve iki yani Denizli şıkkı olacaktır. Geldik beşe. Kadı. Neydi kadı? Adalet işlerine bakan kişiydi. Bunlarla ilgili hangisi yanlıştır demiş. Arkadaşlar kadı Sancak Bey'in emri altında görev yapar. Hayır. Zaten güç olarak kadı daha üstündür. O yüzden bu böyle bir görevi yoktur. Yanlış şık Denizli şıkkı olacaktır. Altıncı sınıfa, altıncı soruya geldik. Hangisi Osmanlı Devleti'nin vergi vermekle yükümlüdür? Arkadaşlar reaya vergi kim verir? Halk verir. Şu an bizim de yaptığımız gibi, verdiğimiz gibi. O yüzden reaya zaten Osmanlı Devleti'nde halk demektir. E burada vergi veren de reaya yani halk olacaktır. Yedinci soruya geldik. Tımarlı sipahilerden bahsetmiş. Demiş ki yukarıdakilerin hangisi tımarlı sipahilerden, aşağıdakilerin hangisi tımarlı sipahilerin özelliklerinden biridir? Şimdi sağ sol ülfeciler, işte sipahiler, silahtarlar, işte e, garipler, bunlar nereye oluşturuyor? Hatta bir diğer isim de altı bölük halkı. Buna kapı kolu sipahileri diyoruz zaten. B şıkkındaki açıklama da Yeniçerilerine aittir. Yeniçerinin bir koluna aittir. C şıkkında sekbanlardan bahsediyor. E şıkkında Leventlerden bahsediyor. Burada Timarlı Sipahi'nin tek doğru cevabı D şıkkı olacaktır. Dirlik, yani bulunduğu yerde oturmak zorunda. Çağrıldığı zaman savaşa gelecek. Bu kadar basit. O yüzden D şıkkı doğru şıkkı olacaktır. sekize geldik. Demiş ki Fransız ihtilali, Fransız devrimiyle Avrupa'daki ortaya çıkan siyasi, sosyal, ekonomik gelişmeler gibi Osmanlı'da bazı yankılar bulmuştur. Hangisi demiş? Hangisi demiş? Osmanlı Devleti'nin bu olaydan sonra gönderdiği daimi elçiliklerde etkili olmuştur diyor. Arkadaşlar Avrupa'daki fikir akımlarının tanınması evet. Uluslararası diplomaside deneyim kazanılması evet. Ama Lale Devri'nin başlaması zaten bu Fransız İhtilali'nden önce oluyor. O yüzden bunun olma şansı yok. O yüzden bir şıklarda ne yapacağız? Şıklarda e, bir olanı çıkaracağız. Çıkardık, çıkardık, çıkardık. Cevabımız Denizli olacaktır. Lale Devri Fransız devriminden önce olduğu için bu ondaki yani daimi elçiliklerin etkili olması olduğu bir durum yoktur burada. Ama iki ve üçte böyle bir durum söz konusu. dokuza geldik. Eğlence ve şenliklere dair görsel açıdan diyor. Bilgi veren sanat dalıdır. Tabii ki de minyatür sanatı. Görsel açıdan diyor. onuncu soru. on dokuzuncu yüzyılda mali iflasını ilan eden Osmanlı Devleti'nin borçlarını ödeme koşullarının belirlendiği belge. Tabii ki burada hepimizin aklına Duyun Umumiye gelmişti ama burada belge diyor arkadaşlar. E bunda da aklımıza ne gelecek? Belge dediği için Muharrem Kararnamesi doğru cevap olacaktır.
on birinci soruya geldik. Hürriyetin ilanı, yani özgürlüğün ilanı anlamına gelen köklü siyasi değişim sürecini ifade eden bunu, bu hangi e, olaydan sonra kullanılmıştır? İkinci Meşrutiye'nin ilan edilmesinden sonra, her ne kadar uzun sürmese de zaten birkaç sene sonra ikinci, Birinci Dünya Savaşı'nın başlamasından da dolayı da çok da amacına ulaşamadı ama e, yapılırken böyle bir e, havayla, böyle bir bildiriyle yayınlanmış oldu. on iki. Arapların Osmanlı Devleti'nden ayrılarak bağımsız bir devlet kurmaları konusunda İngiliz yetkililerle Şerif Hüseyin arasında yapılan anlaşmadır. McMahon Anlaşması. Bu da gizli anlaşmalarından bir tanesidir. McMahon Anlaşması ezber bir sorudur arkadaşlar. Doğru cevabımız olacaktır. Bu sekizinci sınıf L G S seviyesinde bir soru. Mustafa Kemal'in ateşe militerlik olarak, yani siyasi bir diplomat olarak görev aldığı yeri sormuş. Bunda cevabımız Sofya olacaktır. Yani Bulgaristan. on dört. Vilayeti Sitte, yani Sit altı anlamına gelir. Erzurum, Van, Bitlis, Diyarbakır, Elazığ ve Sivas'tan oluşan altı vilayetten oluşan bir yerin ismini sor, coğrafi alanın ismini sormuş. Vilayeti Sitte karşımıza geliyor. Vilayeti Şark, yani Doğu ili anlamına gelir. İşte e, Kafkas illeri A'daki. Evliya ise üç ilden bahsediyor. Kilikya zaten Adana ve civarın eski ismidir. O yüzden burada vilayeti Sitte, yani altı vilayet anlamına gelen C şıkkı doğru cevaptır. on beşe geldik. Ateşten Gömlek, artık bunu bilelim arkadaşlar bir zahmet artık. Yani yılların sorusudur. Burada doğru cevabımız Adana şıkkı olacaktır. Öyle deyip B falan diyormuşum. Ateşten Gömlek de güzel de bir romandır. Okuyun. Milli Mücadele döneminde Yakup Kadri'nin, Tarık Buğra'nın kitaplarından e, belki haberdarsın ama Halide Edip Adıvar'ın da güzel kitapları var. Ateşten Gömlek bunlardan bir tanesi. on altı. Şimdi bu cevabımız Yeşil Ordu arkadaşlar. Yeşil Ordu bin dokuz yüz yirmi yılında aslında e, kurulmuştur. E, hatta kimler Mustafa Kemal de bu, bunda kuruluşunda etkili olduğu söylenir ama daha sonra bunun işin içine sızan bazı Bolşevikler var. Yani çünkü e, bir şey tutulduğu zaman illa diğer bölgelerden müdahaleler oluyor. Buraya Bolşeviklerin dahil olmasını Mustafa Kemal tarafından yine kapatılmıştır. E burada Rusya'daki Bolşevik ihtilalinden etkilenmiştir dediği için de burada Yeşil Ordu doğru cevabımız olacaktır. on yediye geldik. Bu fotoğrafın olduğu dönemle ilgili hangisi yapılamaz? Gazete hangisi? Hakimiyet-i Milli Gazetesi. E şıkkına bakıyoruz. İstanbul'da yayımlanan bir gazete. Ezber soru, Hakimiyet-i Milliye Ankara'da karşımıza gelir. Ankara'da yayımlanan bir kitap gazetedir arkadaşlar.
on sekiz Mustafa Kemal başkomutan olarak yönettiği ilk savaş Sakarya Meydan Muharebesi'dir. Çünkü Kütahya ve Eskişehir'de savaş kaybediyoruz. Ona diyorlar ki meclisten çok biliyorsun, çok konuşuyorsun. Hadi o zaman görelim kendini, göster kendini. Komutan olarak çık sahaya diyor. O da çıkıyor, komutan olarak sahaya çıkıyor ve gerekeni yapıyor. Çok rahat, çok profesyonel bir şekilde işini yapıyor. Geldik on dokuzuncu soruya. Demiş ki Boğazlarla ilgili resmi toplantılara taraf olarak katılmış ve anlaşma imzalamıştır. Hangileri diyor. Boğazlarımızla. Ev haliyle buna kıyısı, komşusu olan ülkelerin gelmesi daha mantıklıdır. O yüzden de burada doğru cevabımız Bulgaristan ve Sovyet Rusya olacaktır. Doğru cevabımız Denizli olacak. Yani kıyısı olan, ama hocam Rusya'nın şu an yok. O dönemden bahsediyor arkadaşlar. Yani işte Gürcistan'ı var, Ukrayna'nın bir kısmı var. O bölgelerdeki Rusya zaten Sovyet Rusya olarak tanımlanıyor. O yüzden de doğru cevabımız Denizli olacaktır. Birinci T B M M'nin kurucu meclis olmasının bir gereği olarak anayasal düzeni oluşturmak üzere. Anayasal düzenin anayasa çıkararak oluşturursun. E burada da cevabımız çok net bir şekilde Teşkilat Esasiye, yani bin dokuz yüz yirmi bir Anayasası. Anayasa çıkarıyorsun ki anayasal düzeni oluşturmak üzere çıkardığın bir kanundur. O yüzden cevabımız burada C şıkkı olacaktır. O başkomutanlık, hıyaneti vatani falan filan bunlar tamamen savaş döneminde. Anan vergi zaten e, şey vergi, ekonomik bir şeydir. Burada doğru cevabımız C şıkkı olacaktır. yirmi bire geldik arkadaşlar. Yargı gücü diyor. Ama hocam hepsi mahkeme. Şimdi bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'nda yasama ve yürütme yetkilerinin T B M M toplanması ilkesi korunurken yargı gücü millet adına bağımsız mahkemelere bırakılmıştır. Yani aslında burada kuvvetler ayrılığı durumu e, söz konusu olmaya, e, yani söz konusu yapmaya çalışıyorlar. Çünkü yasama, yürütme, yargı hepsi T B M M'nin elinde olursa insan diyecek ki arkadaş hepsini eline almışsınız. Böyle nasıl bir durum? En azından yargı gücünü millet adına bağımsız mahkemelere bırakılmıştı. Bu mahkemeler de hangileriydi? Tabii ki de istiklal mahkemeleri. Hani ikinci T B M M istisnai durumlarda da olsa yargı gücünü aşağıdaki mahkemenin hangisi aracılığıyla kullanmıştır? Yani orada da tabii ki de yine T B M M'nin e, dolaylı olarak da bir e, etkisi oluyor. Ama burada bahsi geçen mahkeme İstiklal Mahkemeleridir. Kurtuluş Savaşı döneminde çok fazla yargılamalar oluyor. Şimdi buradan bahsettiği şeye bakacağız. Diyor ki Türkler, yabancılar, yabancı memleketinin siyaset, askeri ve milis teşekkülleriyle münasebetli kıyafetler falan filan giymeyecek. Aslında şu an İstanbul'da gezenler bunun ne demek olduğunu biliyor. Bazen öyle kıyafetler görüyoruz ki ama adamın Türk olmadığı, yani yabancı uyruklu olduğu çok belli. Tamam mı? Yani bundan bahsediyor aslında.
Bu yasaklanmıştır. Diyor ki bu yasaklar neye ulaşılmak istiyor? Bir, toplumda ayrıcalıkların önüne geçirmek. Yani bunu şeyhler de giyiyor, işte mollalar da giyiyor. Hani kıyafet olarak adam üstün olduğunu belli edecek kıyafetler giyiyor etrafında toplanan insanlardan kaynaklı. Bir var. Halkçılık ilkesi nedir? Halkçılık eşitlik. Herkes evi dışında her yerde işte belli kıyafetler, çok absürt olmayan, çok farklılık göstermeyen kıyafetler giymek zorunda. Yani buradan bahsettiği şey değil. Biri pantolon giysin, biri tişört giyemez. Hayır. Dini kıyafetler. Tamam, ya da belli bir örgüte üyeliği belli olan kıyafetlerden bahsediyor. E tam bağımsızlık. E evet, benim ülkemde benim uyduğum, benim planladığım, benim kanundaki kıyafetler giyilecek. Başka ülkenin örgütüne, başka ülkenin ne bileyim yerel kıyafetlerine, yani siyasi içerikli kıyafetlerini giyeceksem bu benim bağımsızlığıma ters. Bunu da engellemeye çalışıyor. O yüzden cevabımız burada Edirne şıkkı olacaktır. yirmi üçe geldik. Sınıfsız, ayrıcalıksız sınıf diyoruz. İnkılap tarihi sorusudur aslında. Halkçılık diyeceğiz ve geçeceğiz. yirmi dört. Diyor ki hatırlarsanız arkadaşlar Sadabat Paktı vardı ve Balkan Antantı var. Balkan Antantı işte do, e, batıdaki Balkan devletleriyle kurduğumuz, işte Almanya, İtalya'nın saldırıları doğrultusunda, özellikle Almanya saldırıları doğrultusunda e, kurduğumuz bir antantı, e, paktı aslında. Ve bir aynısını doğuda da yaptık. Yani işte kimdir? İran, Irak ve Afganistan arası, kendi aramızda bin dokuz yüz otuz yedide bir Sadabat Paktı imzaladık. Bunun sebebini soruyor. Niye böyle bir şey yaptık? Çünkü İtalya'nın aşağıdan aşağıdan sömürgecilik faaliyetlerine başladığını biliyoruz. Zaten iki sene sonra da İkinci Dünya Savaşı ortaya çıkacaktır. Yukarıdan Almanlar, aşağıdan İtalyanlar her yere saldırıyorlar. Biz de kendi gücümüze tek güvenemediğimiz için kendimize dostlar kurduk o dönem için. İşe yaradı mı? Biz savaşa girmediğimiz için evet, belki ekonomik olarak bizi zorladı ama siyasi olarak çok da bir kaybımız olmadı. yirmi beşe geldik. Diyor ki Türkiye'de plan ekonomi geçilerek ham maddesi yurt içinde olan fabrikanın açılması ve ithal ikameci yani yabancı uyruklu sanayileşme politikasının benimsenmesine etkili olan dış gelişme. E maalesef bunun cevabı dünyada çoğu ülkede de bu durum yaşandı. bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik buhran, Amerika'daki kara perşembe dediğimiz yani borsanın çökmesiyle başlayan ve devam eden olay burası. Bu da bizi de etkiledi maalesef ve mecburen bazı ülkelerin, e, bizim ülkemizde şirket kurmasına biraz dışa bağımlı hale gelmemizdeki en büyük sebeplerden bir tanesidir bu bin dokuz yüz yirmi dokuz ekonomik kriz. yirmi altı. Türkiye Cumhuriyeti ilk kez yurt dışına nereye asker göndermiştir diyor. Hepimizin de bildiği artık Kore Savaşı. Tamam, İkinci Dünya Savaşı'na göndermedik de Diğerleri de e, Körfez'e de göndermek. Diğerleri çok sonra. İran, Irak bin dokuz yüz seksenlerde falan, Kıbrıs zaten kendi aslında bin dokuz yüz yetmişlerde, ama Kore Savaşı bizim NATO'ya girme yolunda da bize fayda sağlayan bir olaydır. Asker göndermiş olduk. NATO'ya üye olduğunuzun, olduğunuz zaman NATO'ya üye olan bölgelere asker göndermek zorunluluğunuz söz konusu. yirmi yediye geldik. E O K. E O K'dan bahsettiği zaman aklımıza direkt Kıbrıs gelecek. Çünkü buradaki terör örgütü işte oradaki Rumların kendi aralarında kurdukları bir terör örgütüdür. E O K diyorsa zaten direkt aklımıza Kıbrıs gelecektir sevgili arkadaşlar. Umarım siz de bu şekilde yirmi yedi yirmi yedi yapmışsınızdır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.